Ey malum medya! Montajı en iyi siz bilirsiniz ey paralel yapı.
Başbakan kürsüye çıkmadan önce Eskişehir Meydanı'nda sert müdahale vardı. Yerdeki eylemcinin üstünde, hatta gözaltı aracında bile devam etti o müdahale. Başbakan Erdoğan'ın mitingi için hem polisin hem de eylemcilerin hazırlıkları sabah saatlerinde başladı. Güvenlik önlemleri had safhadaydı. Eskişehir'deki gezi eylemleri sırasında Ali İsmail Korkmaz polis dayağıyla ölmüştü. Korkmaz'ın öldürülmesini protesto için toplananlar miting alanına yürümek istedi. Polis izin vermedi. Eylemciler yerde sürüklendi. İki memurun yere yatırdığı eylemcinin üstündeki sivil polis bacaklarının arasındaki eylemcinin üzerine zıplayarak böyle düştü. Müdahale sonrası grup farklı adreslere sığındı. Onlardan biri de cami avlusuydu.
Şu an polisin jopla.
100'den fazla kişi gözaltına alındı. Ortalık durulmadan Erdoğan miting alanına gelmedi. Valilik ziyareti öne alındı. Sonra da kürsüye çıktı başbakan. Elinde fotoğraflar, eski haberler, kitaplar vardı. Eskişehir'in CHP'li belediye başkanını eleştirdi.
Artık yorulmuş, bitmiş, yaşı 70'i aşmış, bundan sonra ne yapacak bu adam diyor. Zamanı Durduran Saat diye bir eseri var. Sakın almayın. Yani ben burada şimdi bunu söyledim diye satın almayın. Bir de para kazandırmayalım ha. Ama şu tebliğ işte kendi kitabının içerisinde de var. Demokrat Parti başkanları yabancı memlekete kaçarken yakalanmışlardır diyor. Beraberlerinde, burası çok önemli, 12 uçak dolusu altın mücevherat ve parayı kaçırmaktayken yakalandılar diyor.
Hedefine CHP'yi aldı. Kılıçdaroğlu'na yüklendi. Bir yerde dili sürçtü.
Başta Çakma Kemal olmak üzere Gereğini yapacağım. Ve sen benim evlatlarıma helal lokma yedirmediğim halde evlatlarıma da haramdan bahsedecek kalitede evsafta da değilsin.
Sonra sözü Fethullah Gülen'e getirdi.
Artık buna ben dini cemaat demiyorum. Tam aksine bir siyasi örgüt diyorum.
Erdoğan dün akşam da katıldığı televizyon programında Fethullah Gülen için kırmızı bülten sinyali verdi.
Niye olmasın? İşte diyorum ya, yani her şeyi önce altyapısını bir oluşturacaksın ve hazırladığın bülteni de sağlam hazır.
Bu kadar hoşgörü gösterdiklerine göre acaba bunların bir de
Ey malum medya! Montajı en iyi siz bilirsiniz ey paralel yapı.
Başbakan kürsüye çıkmadan önce Eskişehir Meydanı'nda sert müdahale vardı. Yerdeki eylemcinin üstünde, hatta gözaltı aracında bile devam etti o müdahale. Başbakan Erdoğan'ın mitingi için hem polisin hem de eylemcilerin hazırlıkları sabah saatlerinde başladı. Güvenlik önlemleri had safhadaydı. Eskişehir'deki gezi eylemleri sırasında Ali İsmail Korkmaz polis dayağıyla ölmüştü. Korkmaz'ın öldürülmesini protesto için toplananlar miting alanını